Merhabalar. Bugün e, esneklik potansiyel enerjisini kinetik enerjiye nasıl dönüştürürüz? Bununla ilgili araçlar yapacağız. Tekne yapıyoruz. Şimdi elimizde iki tane pipet olması gerekiyor. Bir tane dil çubuğu, iki tane paket lastiği, silikon tabancası ve makasa ihtiyacımız var. Pipetleri şu şekilde birleştirmem gerekiyor. Öncelikle şuralarını vererek kesiyorum. Şöyle bakalım. Evet, bence yeterli. Sonra bunları böyle birleştireceğim. Buradan dil çubuğuyla destek vermem gerekiyor. Yani pipetlerin arasına yapıştırmam lazım. Şöyle bir ölçü alıyorum. Ve kesiyorum. Paket lastiği, tek paket lastiğini böyle eklersem bunun bükülmesine sebebiyet verir. O yüzden paket lastiklerini birleştireceğim. Diyorum. Ve birbirine alıyorum. Evet, artık daha büyük bir paket lastiğim var. Ve umarım bükülmez. Evet, güzel oldu. Şimdi tam ortasına da yine bir dil çubuğu yerleştireceğim. Bu da suyun üzerine hareket etmesini sağlayacak. Lastiğin tam ortasına dil çubuğunu yapıştırıyorum. Yani hazır. Şimdi esneklik potansiyel enerjisini ne yapacağım? Şu şekilde. Bakayım. Ha, depoluyorum. Yani aslında esnek bir cismi ne yapmış oluyorum? Sıkıştırmış oluyorum. Daha sonra bıraktığımda bu hareket etmeye başlayacak. Burada da artık enerjinin kinetik enerjiye dönüştüğünü gözlemlemiş olacağız. İyice sıkıştırayım. Gerçi kolum çok büyük değil ama daha büyük olsaydı daha ileriye giderdi. Azıcık gitmesi bizim için yeterli. Ve bırakıyorum. Oldu. <laughs>